İsimlerinizi. Ece burada mı?
Evet, benim Ece.
Buradayım diyeceksin çocuğum.
Buradayım.
Aferin.
Ben Ece'yim.
Ayşe burada mı?
Buradayım.
Çocuklar, dersimiz resim. En güzel bebek resmini tahtaya, çocuk resmini tahtaya çizen bu sınıfı geçer, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
O zaman dur. Şuraya bir kız resmi.
Dur senin de tiz.
Ya çocuğum bu biraz çöp adam oldu. Ay öğretmenim.
Anne ters. Ters.
Evet ters yaptım. Tamam sana iki veriyorum. Ay iki aldım ya. Tüh keşke.
Ama de, ama fazla biz yapmayalım.
İşte öğretmenim kalbim kalbim kalbim. Oturayım hemen yerime. Bana kaç verdiniz? Bakayım kalbe. Oo gerçekten de çok güzel bir kalp.
Sana yüz.
Yüz mü? Hayır tabii ki on veriyorum. İşte buraya yazdım. on puan verdim. Ne? on puan mı? En yüksek notu ben aldım. En yüksek notu ben aldım. La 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 la. Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oynanıyoruz arkadaşlar. Çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Esra ve kızım Nil'le beraber Toca Life World oynamaya hazır mısınız?
Hazır, ben oynuyorum baba şimdi.
Sen mi? Bir kere de ben oynasaydım ya.
Ama neyse o sen çok oynadın.
Tamam tamam, en son ben çok oynadım. Sen oyna şimdi bakalım. Bir su içeyim ben.
Annem benim tıp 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 taraf. Tabii ben evimde diktim.
Evimize gittik. Bugün bir okul videosu mu çekiyoruz Nil? Bu bir ok- Tamam.
Evet.
Evimizde şimdi o zaman sabah erkenden kalkacağız. Okul için hazırlıklar başlıyor arkadaşlar.
Şimdi anne baba
Şimdi anne baba nerede? Anne baba.
burada.
Aha.
Ay yok, anne baba yok. Şşt.
Neredeler bunlar arkadaşlar?
Anne, anne baba yok.
E, okula kim gönderecek çocukları? Kahvaltıyı kim hazırlayacak?
Anne onlar tam kahvaltı hazırlıyor.
Ha tamam o zaman onlar büyüdülerse kahvaltılarını kendileri yapsınlar.
Hadi okula gidelim tısları. Ay hadi okula gidelim.
Ay evet evet hadi arkadaşlar geç kalacağız okula.
Biz okula gidiyoruz değil mi?
Tamam tamam hadi okula gidelim bir an önce.
Toş toş.
Ama yüzlerini yıkamadılar, kahvaltı yapmadılar böyle.
Anne onlar ta, onlar bizden önce kalkmışlardı.
Ha bizden önce kalkmışlar. Hazırlar mıydı kahvaltılarını yapmışlar, üstlerini giymişler.
Evet.
Tamam o zaman.
Her şey yaptılar.
O zaman okey.
Okey. Okey.
Okey, okula doğru şimdi yola çıktılar. Hızlı hızlı adımlarla gidiyorlar okula doğru. bir iki üç, bir iki üç. Ne yapıyorsun kız, masayı salladın. Tamam. Şimdi okula gelsin bakalım. Ders başlamak üzere.
Anne o zaman bu erkek olmasın.
Evet.
Bunlar hoca olsun.
Onlar birisi güvenlik görevlisi olsun, diğeri de memur olsun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ay ay.
Şimdi herkes sınıfta mı?
Ama bizim biz, bizim kitaplığımız yok.
Çabuk çabuk hemen dolabınızdan kitaplarınızı alın ve gelin çocuklar. Yoksa derse başlayacağım siz olmadan.
Bu değil. Bu da değil.
Hadi çabuk çabuk bütün dolapları açıyorsun.
Bu da değil. Bu da değil.
Bir kitap bulamadın ya.
Bu da değil.
Peki dersimiz ne?
Bu ma olan.
<laughs> O ne demek? Resim mi dersimiz?
Evet.
Tamam o zaman hemen resim defterlerini ve boyalarını alıp gelsinler.
Burada.
Bak diğer arkadaşlarını da beklemek istemiyorlar. Çabuk olun hadi. Ama böyle şeyler çok önceden hazırlanmalı, öyle değil mi arkadaşlar? Çabuk çabuk hadi hadi, geç kalıyoruz öğretmenim.
Zaten.
Çok pardon çok pardon. Bir daha olmasın çocuklar. Ay. Çabuk çabuk sen de çabuk otur sınıfına. Şimdi ilk önce yoklama alacağım, tamam mı?
Tamam.
Herkes sınıfta mı? Bir bakacağım. Tahtayı silin, tamam, aferin. Şimdi çocuklar sayıyorum isimlerinizi. Ece burada mı?
Evet, benim Ece.
Buradayım diyeceksin çocuğum.
Buradayım.
Aferin.
Ben Ece'yim.
Ayşe burada mı?
Buradayım.
İskelet burada mı?
Buradayım.
Zeynep burada mı?
Buradayım.
Peki Ada burada mı?
Adam. Burada.
Peki Nisa burada mı?
Burada.
Aferin, bütün kızlar sınıfta. Erkeklere ne oldu bu sınıftaki?
Onlar görevliydi.
Görevli mi? Tamam, burası kızlar sınıfı. Tamam kızlar. Şimdi dersimiz resim.
Hani bu erkek?
Ama iskelet o. Ne kız ne erkek, iskelet o. Tamam mı? Şimdi dur. Çocuklar dersimiz resim. En güzel bebek resmini tahtaya, çocuk resmini tahtaya çizen bu sınıfı geçer, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
O zaman dur.
Dur dur.
Önce ben sırayla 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 lütfen, tamam ben buradayım. Hadi çiz bakalım. Hemen öğretmenim dur şu tahtayı bir sileyim. Şuraya bir kız resmi.
Dur seni de tiz.
Ya çocuğum bu biraz çöp adam oldu. Ay öğretmenim.
Anne ters. Ters.
Evet ters yaptım. Tamam sana iki veriyorum. Ay iki aldım ya. Tüh keşke.
Ama de, ama fazla bizmiş biraz.
Tamam. Şimdi sen gel bakayım sıradaki.
Tahtayı silelim.
Ay sileyim sileyim şu tahtayı.
Her şey. Ay.
Eyvah. Şöyle kenara çekileyim. Şimdi sen çizeceksin, tamam mı? Tamam çocuğum, tahta tertemiz oldu, kaymak gibi oldu, yeter silme. Şimdi sen çiz bakayım bir resim. Ay ben hangi resmi çizeyim? Ben bir ev çizeyim, ev çizeyim, ev çizeyim.
Hoppa.
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir ev çizersin.
Acaba arkadaşlar güzel bir çizebilir. Bakayım çocuğum, kapı var. Burada bir tane küçük pencere var. Aa, sen de birazcık eksik çizdiğin için sana da üç veriyorum. Ne? üç mü? Olsun olsun. Teşekkür ederim öğretmenim. Oturayım. Ay sıra bende mi? Sıra bende mi? Sıra bende mi? Sıra bende mi?
Tahtayı silelim.
Silin bakalım. Şimdi evladım.
Anne dur.
Eyvah, beni siliyorsun çocuğum. Ne yapıyorsun? <laughs> Beni niye sildin? Şimdi ne çizecek o? Dur bakalım. Sil. Tamam tamam çocuğum. Tamam. Tamam.
Damla bile döktüm.
Şimdi ben de öğretmenim çok güzel bir kardan adam çizeceğim. Hadi bakalım iskelet, göster kendini. Bu iskelet. Eyvah. Olaf çizeceğim derken. İşte öğretmenim, bu benim kardan adamım.
Anne.
Oo çocuğum, gayet güzel yapmışsın. İskelet, sen nerede öğrendin bunu çizim yapmayı? Be?
Amerika'da.
Amerika'da beş yüz yıl önce doğmuştum ben öğretmenim, o zaman öğrendim. Aferin sana. Otur bakayım, sana da beş verdim.
Ben.
Ne? beş mi? beş aldım, beş aldım, beş aldım da beş aldım. <laughs>
Ya tüh ya.
Ne oldu? Dur tahtayı silin çocuğum, sıradaki gelsin.
Dur.
Hı.
Hoca gibi olsun.
Hoca gibi olsun, tamam.
Anne dur, bana ver.
Sırada, sırada o diğer kız var anneciğim. Ayşe miydi o ortada oturan adı? Neydi? Çocuklar neydi? Unuttum ben, isimlerini karıştırıyorum.
Onay.
Onay mı? Öyle bir isim söylemedik. Hadi sırada ortadaki var, onu çizecek.
Neresi oldu?
Hadi sıra sende.
Benim.
Sen ne çizeceksin bize?
He, işte bir şey çizeyim sen.
Tamam, o zaman sen de bize dünyamızı çiz, tamam mı?
Tamam.
İşte bunun aynısını çizeceğim öğretmenim. Aferin sana. Önce şöyle yuvarlak bir dünya, onu tutması için de şöyle bir tahta ve böyle. Burada da haritalar varmış. Ay pek benzemedi galiba öğretmenim. Defterimi daha güzel çizmiştim.
Biraz benzedi, biraz benzedi.
Tamam o zaman bana kaç verdiniz?
Yüz.
Yüz mü? Yüz olmaz öğretmenim. on puan verebilirsiniz en fazla. O zaman sana da çocuğum
Anne bu, anne öğretmenim.
altı puan verdim. Tamam o zaman ye altı aldım. En yüksek ben aldım. Çatla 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 da patla çatla da patla. En yüksek de ben aldım. Aa, arkadaşım tebrik ederim. Neden çatlayayım? Ben de bir dahaki sefer daha iyi not alırım. Hop oturdum. Şimdi ya masaya mı çıktı gene?
Masaya oturdu. Anne de masaya.
Ay bu çocuklar hep masaya çıkıyor.
Yine şimdi de yere.
Tamam.
He, oturdu. Aferin.
Sıra bende, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ne çizeceğim?
Defterimi niye bırakmıyorum ben?
Ay ne bileyim ya. Kitabımı hemen koydum şöyle masaya. Ay masaya koyayım. Ay bir elime geliyor bir buraya. Tamam tamam. En iyisi şöyle bırakayım.
Devlet olur.
Tamam ben alırım birazdan.
Alırım ben, ben alırım.
Tahtamızı bir güzel silelim. Çocuğum çabuk çabuk sil. Çabuk çabuk sil.
Şurada da var.
Öğretmenim en güzel resmi ben çizeceğim. Öyle mi? Çiz de görelim bakalım. Acaba ne çizecek? Bakalım.
İşte bir... Ay, iskelet sana ne oluyor? Sen mi çizdin? Çiçek çizdim öğretmenim.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Anne dur ben tekrar.
Nil resmimi düzeltiyor arkadaşlar. Ne yaptın? Evet. Nasıl buldunuz arkadaşlar ve öğretmenim çiçeğimi? Oo, aferin çocuğum. Çiçek fikri çok harikaymış. Sana yedi verdim. Ne? yedi mi? Gördün mü? Bak şimdi en yüksek puanı ben aldım. Hop oturayım yerime. Ne? Benden yüksek mi aldın? Olamaz. Geriye bir, bir öğrenci kaldı. Bakalım arkadaşlar. Sen ne çizeceksin? Eğer sen çizersen en yüksek puanı sana vereceğim.
Sen.
Hadi bakalım. Tahtayı sil Nil. Güzel güzel sil. Ne çizsin bu şimdi anneciğim?
Zürafa.
Zürafa mı? En zoru bana geldi. Keşke en zoru bana gelmeseydi.
Hayır ya. İnsan.
İnsan mı? Tamam. O zaman sana bir insan.
Ben de ne yapıyorsun? Nasıl bir insan?
İnsan yüzü çizdim. Şurada da saçları varmış.
Hani öyle bir insan olur mu? Hayır olmaz.
Ay çizemedim çizemedim işte. Otur bakayım. Neyse sana bir şans daha veriyorum. Gel sil tahtayı. O zaman öğretmenim ya ben başka bir şey çizeyim diyor. Ne çizsin anneciğim?
Hmm, işte.
Sen buldum, kalp çiz, tamam. En sevdiğim şey kalp kalp kalp.
Evet. Hani bak böyle, böyle, böyle.
Kalbimizi biraz çift kalp yaptık. Dur düzelteyim düzelteyim öğretmenim, şu kısmını yapamadım.
<gasps> Sildin her şeyi.
Dur düzeltiyorum düzeltiyorum. Şimdi Nil tamamla. Evet. Nil bu ne biçim kalp oldu? Dersten kalacak senin yüzünden. Dur. Eyvah, silgi alalım. Silelim. Arkadaşlar bu son şansımız. Çocuğum hadi oyalanma, teneffüs zili çalacak.
Mesela bu öğrenci nasıl?
İşte öğretmenim.
Arkadaşlar siz de otururken böyle yapıyor musunuz?
Evet.
Hayır.
İşte öğretmenim, kalbim kalbim kalbim.
Yapmıyorlar.
Oturayım hemen yerime. Bana kaç verdiniz? Bakayım kalbi. Oo, gerçekten de çok güzel bir kalp.
Sana yüz.
yüz mü? Hayır tabii ki on veriyorum. İşte buraya yazdım. on puan verdim. Ne? on puan mı? En yüksek notu ben aldım. En yüksek notu ben aldım. La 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 la. <laughs>
Dışarıda para kazanacağım.
Çocuklar teneffüs vakti, dışarıya çıkabilirsiniz. O halde arkadaşlar hadi beni yakalayın, ben kaçtım. Ay <laughs> ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar bu sınıftaki herkes sırayla yüksek not aldı.
Ben üstümü değiştireceğim.
İtfaiyeci mi olacaksın?
Yo.
Neden? Ne yapıyorsun peki?
İstemiyormuş. Şey arkadaşım sen niye defterini getirmiyorsun? Ay arkadaşım çok en yüksek notu ben aldım. Eşi en yüksek notu ben aldım.
Evet.
Siz de derslerinize çalışırsanız evde en yüksek not alabilirsiniz, öyle değil mi?
Evet.
İyi ki okula gizli gizli bir şeyler getirip yemediniz. Aferin, akıllı çocuklarmışsınız siz. Değil mi anneciğim?
Ben bir şey söyleyeyim.
Evet.
Neden? Anne şimdi bir tane bir çocuk dersi dizisi dizisi araması olsun.
<gasps> Ay.
Oturda kalsın. Sonra hırsız dersin bir şey çal.
Tamam hadi bakalım, gizli gizli bir şeyler oluyor. Acaba sınıfta neler olacak arkadaşlar? Çok heyecanlı.
Herkes bir gitsin evlerine.
Ay Nil neler yapıyor? Çok heyecanlı arkadaşlar. Dın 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 dın.
Hepsi.
Neler olacak?
Dın dın.
Öğretmen de geldi.
Dın dın.
Bu çok gizemli bir sınıf olacak arkadaşlar.
Sen neden?
Tilkiyi bile aldık. Sınıf şimdi bomboş. Kimse... Aa, bu gene burada. Bu yaramaz bir çocuk. Hiç tuvaletten çıkmıyor. Derslere de girmiyor. Şimdi neler olacak acaba sınıfta?
Ya. Şunu bir çalayım. Ay.
Bu kim? Bu kim anneciğim?
Not.
Not mu?
Evet.
Adı mı Not?
Evet, adı Not.
Tamam, adı Not. Hadi bakalım, acaba bu sınıfta neler oluyor arkadaşlar?
Şimdi her, herkes bir eve gitti. Şimdi akşam oldu.
Herkes eve gitti. Akşam oldu. Gece gece yoksa okula mı gelecekler?
Hayır.
Ya? Hava karardı.
Gelmeyecekler.
Nil bütün sınıfın ışıklarını tek tek kapatıyor arkadaşlar. Nil çok karanlık olacak bu okul. Ben gelemem. Bu kadar karanlık bir sınıfa gelmek istemiyorum Nil. Eyvah, her yer karardı arkadaşlar. Nil ne olacak böyle? Ya neler yapıyorsun? Işığı aç. Ben karanlıkta kalamam.
Gitti.
Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar.
Akşam.
Akşam oldu. Evet. Nereye gidiyoruz şu anda?
Hani bak böyle böyle yapınca güneşleri, bak böyle böyle yapınca güneşler yavaş yavaş doğma üzere oluyor.
Evimize mi? Evet, güneş doğmak üzere olacak. Güneşi sen doğuracaksın, tamam mı? Şimdi neredeyiz? Evimize mi gidiyoruz? Neler yapıyoruz gizli gizli? Hadi bir an önce yap. Çok merak ettim. Evimize geldik. Evde neler olacak acaba bu evde? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
O zaman ben yapayım mı?
Hadi. Hayır, evde bir şey olmayacak.
O zaman okul okuldan geldiler artık. Evde mi olacaklar?
Sencin evin bu.
Acaba neler oluyor şu anda?
Bir de sen deyin.
Gelin bakalım evimize. Okula gizli gizli şu kolyeyi götürsünler. İçerisine sürprizler koysunlar.
Olur.
Hadi bakalım.
Bunları olsun.
Nil, okula bisiklet götürsünler. Bisikleti okulda sürsünler. Ne dersin?
Olur. Bisiklet yok ki.
Alt katta var bisiklet. Kolye koy götür onu.
İstemiyorum.
Yine mi istemiyorsun? Hiçbir şey istemiyorsun. O zaman sen ne istiyorsan onu yap. Hadi bakalım, göreceğiz.
Bir dahaki sefere de taş kağıt makas yapacağız. Ben oynayacağım.
Anne şimdi yapalım mı ya?
Tamam, oyunu şimdi kim devam edeceğiz? Göreceğiz. Taş, kağıt. Hadi.
Taş, kağıt, makas, tık tık.
Taş, kağıt, makas. Ben taş, ben taşım. Taş makası keser. O zaman şimdi sıra bende.
Ya ben.
Hayır, bende. Uf ya, ben kazandım ama niye burada hile yapıyorsun? Sen çok hilecisin.
Evet.
Bu kız hileci arkadaşlar. Ben kazandım, taş yaptım. O makasla ben onu böyle kırdım ama kabul etmiyor.
Evet.
O zaman ben de sen uyurken gizli gizli gelip oynarım.
O zaman ben seni rom yaparım.
<gasps> O ne demek Rum ya? O da mı yapacağım ben İngilizce?
Eh. Evet.
<laughs> Tamam hadi o zaman.
Sakın yapma.
Tamam, yapmıyorum. <laughs> Kıskandın mı? <laughs> Tamam tamam, hep beraber oynarız. Merak etme anneciğim.
Şaka tabii ki de.
Ruj yaptım. Ruj yaptım suratını. Tamam hadi. Neler oluyor acaba bu evde şimdi? Neler oluyor bu evde? Hadi bakalım.
Neler oluyor hayatta? Ben işi olsa olsa bu yanınca. Her şeyden ötense.
Nil. Şimdi herkes evine geldi gece okuldan. Okuldan sonra eve geldi, uyuyorlar değil mi? Ne yapıyorsun? Kamerayla etrafı mı izliyorsun? Neler oluyor burada? Neler oluyor burada? Yukarı aşağı yukarı aşağı.
Şimdi sabah oluyor.
Sabah oluyor.
Hmm.
Ah, günaydın arkadaşlar.
Günaydın güneş.
Günaydın öğretmenim diyecekler.
Haydi ay günaydın güneş, sonra günaydın öğretmenim.
Tamam o zaman. Şimdi kolye bir şeyler koyup okula mı götüreceğiz?
Neler oluyor hayatta? Ben işte.
Çocuklar çocuklar uyanın, okula geç kalacaksınız. Kahvaltınızı yapın. Nil.
Dur anne uyansırdı.
Anne nerede?
Anne, anneyi getireyim yoldan.
Anne yok ki, anne bir gelmesi lazım önce.
Gelsin. Anneciğim.
İşte bak şu anneye benziyor.
Anneciğim. Yo, ay, bu annecik. Sar, sar uyanın. Hadi okula eşyalacaksınız.
Ay anne beş dakika daha uyuyayım lütfen.
Sar, hayır beş dakika daha istemiyorum. Hadi uyanın bakalım.
Tamam. Uyanayım da hemen yüzümü yıkayayım. Ay benim de tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem lazım.
Derleri.
Ay çabuk çabuk.
Benim tuvaletim yok. Benim de yok.
Ama benim geldi. Yüzümü yıkayacağım.
Yok.
Tuvalete gideceğim.
Ya yok. Yok.
Ya sabah kalktılar. Nasıl yok gece? Yoksa bunlar gece kalkıp tuvalete mi girdiler?
Evet.
Aa, benden gizle.
Hı hı.
Tamam o zaman.
Ne? Hadi üstümüzü değiştirelim.
Hadi bakalım. Kostüm giymeyin ama sakın okula giderken, tamam mı?
Anne ama onlar istediği gibi değilsinler.
Ama okulda komiklik yapılmaz anneciğim.
Kostüm dedi.
Kostüm <laughs> giyilmez.
Ama anne bizim okulda ne varmış söyleyeyim.
Halloween partisi mi?
Hayır.
Ne?
Dö gösteri.
Gösteri mi? Bugün yirmi üç Nisan mı var yoksa okulda?
Evet.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Hadi bakalım, bugün yirmi üç Nisan bayramı arkadaşlar. O zaman çocuklar istediği kıyafeti giyip gösteri yapabilirler. Öyle değil mi arkadaşlar? Siz de yirmi üç Nisan'da okulunuzda gösteri yaptınız mı? Yaptıysanız ne oldunuz lütfen aşağı yorumlara yazın arkadaşlar.
Bakın.
Bir tanesi tavuk oldu, bir tanesi de böyle çok güzel bir kız olmuş, prenses gibi. Şimdi okula doğru yola çıkıyoruz.
Tadasını tatalım.
Ay çok güzel oldular anneciğim. Sınıf arkadaşları çok şaşıracak onları öyle görünce.
Onlar sınıf arkadaşları burada.
Evet, şimdi sınıfta görecekler ama.
Evet.
Ay çok heyecanlı.
Ayağını çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben de heyecanlıyım. Bu okulda neler oluyor ya? Eğlenceli, güzel güzel yirmi üç Nisan kutlamaları var arkadaşlar. Şiir okuyabilirler.
Şiir okumayacağım. Tamam.
Ay okulda da sabah olsun.
Anne dur. Öğre önce öğretmen dersin.
Okulda güneş doğmamış.
Önce öğretmen.
Öğretmen kim olacak?
Öğretmen.
Arkadaşlar öğretmenimiz nerede? Oh be, sonunda bulduk elinde.
Anne oturdu.
Öğretmenim, öğretmenim niye oturuyorsun sen ya? Tamam.
Işıkları aç efendim.
Ama daha güneş doğmadı ki. Okulda gece halen.
Anne doğdu.
Ama burada gece halen, güneşi doğmadı. Sen güneşi ilk önce aç. Bak güneş burada.
Ha.
Güneşi.
Anne dönüş var.
Heh, tamam.
Var.
Işıkları aç anneciğim. Hadi bakalım, bütün ışıkları yakıyoruz. Oh be, sonunda aydınlandı her yer.
Aferin. Önce sen geldin. Bütün ot. Ay benim ben tostumu değmememi unuttum ya. Ben benim matematikten olduğunu zannediyordum. Neyse benim burada kostümüm vardı.
Evet evet. Unutmuş şaşkın.
Oy burada kostümü var.
Tamam. Oturun bakalım hepiniz güzel güzel.
Hoppa.
Hadi siz de oturun çocuklar.
Hmm. Ama diğer müşteri... He sen bunu.
Müşteriler değil, öğrenciler, öğrenciler.
Evet.
Dükkanda mıyız? Müşteriler diyorsun Niloş'um. Evet. Şimdi ne oldu? O memur.
Memur.
Evet, görevli memurumuz.
Şimdi bir tanesi üstünü değiştirecekmiş.
Tamam.
Sen burada dur tatlım.
Otur bakalım.
Benim değerim... Ay sen de git. Sen burada hocasın.
Hoca mı? Tamam.
Yok hoca değildi.
Bu da öğrenciydi değil mi? Tamam, şimdi diğer çocukla üstü, öğrenci de üstünü değiştirsin de yirmi üç Nisan kutlamaları bir an önce başlasın. Ay canım iskeletim ya. Ona hiç kostüm olmuyor. Değil mi? Herkes boş bulduğu sıraya otursun arkadaşlar.
Yeni bir arkadaşımız geliyor. İşte burada.
Ay harika. Ama diğeri kostümünü giymeye gelmişti. Gitmişti Nil.
Anne diğerleri böyle demek istemiş.
Tamam o zaman.
Şey beni ben tostumu demem dedi dedi. Hayır ben pay olacağım.
Şapkasını da taksın itfaiyeci. Tamam. Ay takamadı ya.
Satamadım.
Aa şaşırdı. Hadi bakalım.
Öyle mi? Bana yerim yok.
Evet onu söylemiştim. Yer kalmadı.
Ay. Hey, sen niye buradasın ya?
Ne olacak?
Yerime değişmişsin. Ha.
Sinirlenme sinirlenme arkadaşım. Nil o zaman ona bir sinirli surat yapsana. Şimdi sinirlendi ya bak buradan. Sinirli surat yap ona. Çünkü
Kalbi kırılmasın.
onun yerine başkası oturmuştu. Sinirlendi o. Ay çok fena bir surat oldu.
Öğretmen de tuttu.
Tamam.
Hmm.
Şimdi bakalım. Bugün çocuklar bayram.
Dön.
Ne yapıyorsun ya? Suratlarını geri mi aldın? Tamam.
Şimdi bir iki, üç, dört dönsümüzü tatalım.
Takın bakalım.
Şimdi hop hop bunu yapın.
Ay nasıl yapacağız biz onu öğretmenim?
Böyle böyle. Önce böyle çizin.
Evet.
Sonra böyle.
Ama öğretmenim bak üç yapacaksak şöyle yapalım. Çünkü bu biraz ters oldu. Dur silelim. Sen otur bakayım yerine. Dur silgiyi alalım. Çocuklar hop.
Anne ama herkes açı tartusu ben oynuyorum.
Ama bugün bayram. Ay. Ben ne zaman oynayacağım? Bugün yirmi üç Nisan bayramıydı. Kutlama yapacaktık. Şarkı söyleyecektik. Eğlenecektik. Öğretmenim. Dur bak şu öğretmenin şarkı yazacakmış. Hadi iskelet söylesem. Tamam mı? Öğretmenim bugün yirmi üç Nisan olduğu için ben size bir şarkı söyleyeceğim. Tamam. Ay söyle söyle söyle. Çok merak ettik. Tamam tamam sabırsızlanmayın. Ay ben söyleyeyim bu şarkıyı, şiiri ben okuyayım öğretmenim. Tamam tamam hadi sen oku bakalım çocuğum. Öğretmenim canım benim canım benim, sen bir ana sen bir baba, her şey oldun artık bana. Alkış yaşasın, çok güzel söyledin. Ay o şimdi mutlu oldu çok güzel söylediği için. Gel bakalım.
Anne.
Ay hepsi çok beğendi. Gözleri yıldız yıldız oldu hepsinin. Beğendiniz mi arkadaşlar? En çok ben beğendim çocuğum. Aferin sana. Ne oluyoruz? Yıldızlarını mı aldın? Tamam al bakalım şimdi sıra sende. Ne istiyorsan sınıfta onu yapabilirsin Niloş'um. Camlar açılıyor mu? Açılmıyormuş. Ne yapıyorsun ya? Kar yağıyor tahtaya arkadaşlar. Aa kar yağdı. Kar yağdı. Aa öğretmenim öğretmenim benim çantam yok. Buraya koymuştum. İyi bak çocuğum oralara.
Ay nasıl olmaz ya, ben bir itfaiyeci olarak hemen olaya el koyuyorum ve çantanı araştırıyorum. Nerede olabilir? Hemen gidip dolaplara bakıp geliyorum. İlk dolabı aç. Burada bir çanta var mı?
Ay. Aa.
İkinci dolabı aç bakayım.
Ben, ben açarım.
İkinci dolabı aç. Hemen arkadaşımızın çantası. Burada da yok. Üçüncü dolapta da yok. Dördüncü dolapta da yok. Beşinci de yok. Eyvah! Arkadaşımızın çantası nerede?
Evde.
Evde mi? Çabuk gidelim, arkadaşının yanına götür. Şaşkın. Hemen gidiyorum, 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 gidiyorum. Şuraya otururum. Hiçbir dolapta yok. Ay şimdi hatırladım, evde unutmuştum. Aa, lütfen böyle hatalar yapma. Senin yüzünden bütün dolaplara bakmak zorunda kaldım. O da ne? Zil çalıyor, zil çalıyor. Aa, çocuklar teneffüs vakti.
Dur. Ya daha gösterimizi yapmadın. Herkes şarkısını söylemedi ki.
O zaman tamam. Kim söyleyecek şimdi şarkısını? Kim söyleyecek?
Ben.
Söyle bakalım.
Sen, sen söyle.
Ben mi söylettim? Bence sen çok güzel şarkı söyletiyorsun. Şu karaktere söylesin. Ay, kostümüyle beraber gel bakalım.
Ya. Ya.
Ay alamadım anneciğim, alamadım, dur.
Ama anne. Dur.
Tamam, tutalım. Heh. Şimdi ben bu kostümü giydim.
Anne, anne bu söyleyecekti.
Ama bu kostüm giydi. Ben söylüyorum şu anda. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırım.
Neydi, bir tane şarkımız vardı. Hmm, söylüyorduk ya anneciğim.
Hmm. Ara ara aradı tanrı.
Hayır, o değil. Arkadaşım eş kaç yıl oldu saymadım.
Saymadım, köyden döçerim.
Köyden göçeli.
Mevsimler derdi geçti, dönüşmeyelim.
Mevsimler geldi geçti. Hadi gel bana doğru söyle.
Şabar döndermedin o dünden beri.
Yoksa bana.
Dur.
Söyle. Baştan başlayalım, dinle.
Kaç yıl oldu saymadım. Köyden döçerim. Mevsimler derdi deşti, dönüşmeyelim.
Hiç haber.
Döndermedin o dünden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttu mu beni? Ne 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 ne
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Çok çok özledim. Kardeşim eşe.
Bravo, çok güzel bir şarkıydı. Ben de çok beğendim. Ben de, ben de. Yerine oturabilirsin çocuğum. Çok güzel bir şarkı söyledin. Sen de otur. Sen niye masaya çıktın gene kızım? Sen de otur bakayım yerine. Aferin çocuklar. Çok güzel hazırlanmışsınız bugün için. Çok beğendim hepinizi.
Yıldız verdim sana, dine yıldız verdim, dine yıldız verdim, dine yıldız verdim, dine yıldız verdim.
Oo. Arkadaşlar, bizim okul videomuzu beğendiyseniz şimdi hemen kanalımıza abone olun, like atın ve yorum yazın ya da bize güzel güzel emojiler yollayın.
Bir sene. Tamam. Tamam. Neden?
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Canım. Bye bye.
Kocaman öpüyoruz.